Hadi baba.
Tamam lan. Size bir sürprizim var gari. <laughs> Bu ne? Davetiye.
Ne davetiyesi?
Şimdi gari biz ucuz bir matbaacı bulduk. Davetiyeleri onu bastırıvereceğiz.
Sizin için en güzel davetiyeyi Nurten seçiverdi gari. İşte davetiyeniz bu çocuklar. Dur yavaş yavaş sizin için en iyi davetiyeyi seçiverdik.
Biraz fazla klasik olmamış mı?
Buyurun bir bakayım Meltem Hanım davetiye. Böyle avantgard davetiye olsa daha iyi olmamadım bu.
Ama yani biz film afişi şeklinde bir davetiye düşünmüştük.
Canım film afişinden davetiye mi olur? Artist misiniz siz?
Öyle demeyin Menderes Bey, yani çocukların da bir fikrini sormak lazım.
Canım fikir adamı bunlar. Bundan fikrimi sorulur canım. Küçücük çocuklar.
Bunların akılları, fikirleri mesarif çıkarmada. Akılları bir karış havada.
Öyle demeyin. Gençlerin de fikirlerini alalım.
Açıkçası ben beğenmedim.
Zaten hiçbir gelin kaynanasının beğendiği bir şey beğenmez ki. Ne demişler? Kaynanayı kaynar kazana atmalı. Gelin yandım dedikçe altın odun atmalı.
Anne, yani baba ben de beğenmedim açıkçası.
Beni bak. Siz kendi çocuğunuz olunca davetiyelerini istediğiniz gibi film afişi gibi basarsınız. Oldu mu? Kusura kalma. Siz davetiye hakkında fazla bir şey demediniz Meltem Hanım.
Valla bence davetiye böyle seçilmemeli.
Vallahi siz bilirsiniz Meltem Hanım emme. Davetiye işi erkek tarafının işidir.
Yani Nurten Hanım, bence böyle kız tarafı, erkek tarafı falan diye ayrılmamalı, eşit olmalı.
Bu arada feministlik sökülmez gari Meltem Hanım. Adetler böyle ne için gari?
Gülfide Hanım, bazı adetler değiştirilebilir. Bence kız tarafıyla erkek tarafı eşittir.
Olur mu öyle şey canım? Mobilyaları alırken eşitlik meşitlik onlardan hiç konuşmuyordunuz. Değil mi ya?
Canım ben çok masraf, çok mesarif olmasın diye böyle davrandım.
Bu davetiye olmamış ama adet yerine olacak gari ne için? Ha, neden gari?
Herkes bir dinler mi?
Fakat benim de...
Bir saniye. Bakın. Bu hepimizin düğünü. Bazı şeylerin erkek tarafı kız tarafı olmaz. Ne demişler? Tek kanatlı kuş uçmaz. Bazı şeyler ortak olmalı. Hatta her şey ortak olmalı. Bakın benim bir tane kızım var. Masraftan kaçacak falan değilim. Siz hiç merak etmeyin. Her şeyin yarısını ben öderim. İsterseniz hepsini öderim.
Vıdı vıdın oradan, ortalığı karıştırıp durma canım.
Ben davetiyeleri hazırladım. Gittim orada adamlarla konuştum. Sus bakayım Ruhe.
Hallederiz Haluk Beyciğim, hallederiz. Siz hiç merak etmeyin. Hadi biz kalkalım, hadi.
Hadi hadi kalkalım.
Hadi. Hadi bakalım.
Hadi anne hala.
Allah'a Hadi. Hadi Haluk Beyciğim, Allah'a ısmarladık. Hadi görün görün düşün önüme. Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi ben gidiyorum, ben çıkıyorum. Hadi.